HPV virüs enfeksiyonunun aslında gerçek bir tam tedavisi yoktur. Çünkü bu virüs bir kez insan vücuduna girdiğinde hücre içi canlı kalarak yaşamına devam etmektedir. Biz ancak HPV virüsünün yol açtığı genital siğilleri tedavi etme şansına sahibiz. Bu siğillerin tedavisi de mutlaka gerekmektedir. Çünkü siğil bir kez ortaya çıktığı zaman hızla yayılma ve bulaşma eğilimi taşımaktadır. Ve siğilin varlığı virüsün aktif bulaşıcılığının en yüksek olduğu dönemdir. Bu nedenle HPV enfeksiyonuna bağlı bir genital siğil tespit edildiğinde bu siğilin mutlaka bir takım yöntemlerle yok edilmesi gerekmektedir. Bunlar genellikle kriyoterapi, dondurma, yakma, lazerle tedavi, bir takım lokal etkili asit içeren ilaçların kullanımı ve hatta bazı durumlarda cerrahi olarak çıkarılması ile tedavileri mümkündür. Ama en sık yapılan genital siğil tedavisi yakılma yöntemidir. Bu şekilde siğiller ortadan kaldırılarak hem virüsün aktif olarak bulaştırıcılığına son verilmektedir hem de yayılması engellenmektedir. Çünkü siğiller tedavi edilmediği takdirde giderek büyüyerek hastanın genital bölgesinde ne yazık ki çok büyük ebatlara varan oluşumlara yol açabilmektedirler.